Start verildi değerli izleyenler. 6 numaralı Power of the Sun 2 boy, 2 numaralı Opus Dei 5 boy kaybettiler. 1 numaralı Ceyhan Bey liderdi, dışına gelen 4 numaralı Prince of Persia bu tayı yakalamak üzere. İç kulvarda 10 numaralı Can Ahmet 3.lüğe sokuldu. 4.lükte Baba Sabri var. Daha sonra President Rock, Tilbaşar Kalesi, daha sonra Small Hello ve Power of the Sun sırasıyla taylar bu şekilde 1600'ü geçmek üzere değerli izleyenler. 1 numaralı Ceyhan Bey'i lider, fark 2 boy, 4 numaralı Prince of Persia ve iç kulvarda 10 numaralı Can Ahmet takipteler. 3 boy geride 4.lükte 7 numaralı Baba Sabri var. Onun 3 boy gerisinde 9 numaralı Tilbaşar Kalesi, daha sonra President Rock ve Small Hello, daha sonra Power of the Sun ve 5 boy geride 2 numaralı Opus Dei sırasıyla taylar 1200'ü geçmek üzere. 1 numaralı Ceyhan Bey'i farkı açtı. Fark şimdi 3 boy kadar. 4 numaralı Prince of Persia ikincilikte. İç kulvarda 10 numaralı Can Ahmet üçüncülükte. Uzak farklı geride Baba Sabri, Tilbaşar Kalesi, Small Hello. 5 boy geride Power of the Sun, daha sonra President Rock ve Opus Dei sırası var. 1 numaralı Ceyhan Bey'i kaçıyor. 4 numaralı Prince of Persia onu kovalıyor. 3 boy geride 10 numaralı Can Ahmet üçüncülükte. Daha sonra Baba Sabri, Tilbaşar Kalesi önlere gelmeye çalışıyorlar. 1 numaralı Ceyhan Bey liderliğini koruyor. Şimdi 4 numaralı Prince of Persia son 800'de rakibini yakaladı. 5 boy geride 9 numaralı Tilbaşar Kalesi üçüncülüğe sokuldu. Onun 3 boy gerisinde Can Ahmet, Baba Sabri sırasıyla taylar son 600'e yaklaşıyor değerli izleyenler. 1 numaralı Ceyhan Bey dışında 4 numaralı Prince of Persia arasındaki mücadeleyle son 600 geçildi. 5 boy geride 9 numaralı Tilbaşar Kalesi üçüncülükte. 5 boy geride Baba Sabri, iç kulvardan 6 numaralı Power of the Sun önlere doğru geliyor. Son 400'e çıkılırken 4 numaralı Prince of Persia 1 numaralı Ceyhan Bey'inden kurtuldu. 9 numaralı Tilbaşar Kalesi'nin ve 6 numaralı Power of the Sun'ın ataklarına direnmeye çalışacak. Son 300'e doğru gidiliyor. 4 numaralı Prince of Persia lider, 6 numaralı Power of the Sun ikinciliğe sokuluyor. 4 numaralı President Rock lider. Fark 3 boy. 6 numaralı Power of the Sun iç kulvarda 9 numaralı Tilbaşar Kalesi farkı azaltıyorlar. Dıştan 6 numaralı Power of the Sun geliyor. 4 numaralı Prince of Persia'yı yakalıyor ve iki tay arasındaki mücadelede dışta 6 numaralı Power of the Sun liderliği alıyor. Farkı da açmaya başlıyor. 6 numaralı Power of the Sun Galip Kılıç idaresinde 3. koşuyu kazanıyor değerli izleyenler. 4 numaralı Prince of Persia ikinci, 9 numaralı Tilbaşar Kalesi 3. 5 numaralı Small Hello 4. oldu. 6 numaralı Power of the Sun Galip Kılıç'la kazandı.